Kahramanmaraş'ın gözde turizm merkezlerinden biri olan Başkonuş Yaylası, etkili olan kar yağışıyla birlikte beyaz bir örtüye büründü. Akdeniz'in incisi olarak bilinen yayla, doğa severler ve fotoğraf tutkunları için eşsiz manzaralar sunuyor. Şehir merkezine yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta bulunan ve yaz aylarında serin havasıyla ziyaretçilerini ağırlayan Başkonuş Yaylası, kış mevsimiyle birlikte kartpostallık görüntüler oluşturdu. Konaklamadan yeme içme mekanlarına kadar pek çok hizmetin sunulduğu yaylada ziyaretçiler doğayla iç içe vakit geçirmenin keyfini çıkarıyor. Yaylanın bembeyaz örtüyle kaplanması özellikle kampçılar, fotoğrafçılar ve doğa yürüyüşü yapmak isteyenler için büyük bir cazibe oluşturuyor.